Show Haber'den iyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Hande Bayraktar. Günün öne çıkan başlıklarını aktaracağız. Siyasetle başlayalım. İhane, İhanet çetesinin kırk yıllık planını bozduk dedi. on beş Temmuz ruhuna sahip çıkmaya devam edeceklerini söyledi. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan Gazze'de yaşanan katliam üzerinden İslam dünyasına da sitem etti.
Emperyalistlerin uşaklarına Türkiye'nin teslim alınmayacağını, Türk milletinin iradesine zincir vurulmayacağını yeniden gösterdik.
Her türlü alçaklığı yaptılar, sinsi ve kanlı emellerine ulaşamadılar dedi. Hain darbe girişiminin yıl dönümü yaklaşırken Erdoğan'dan on beş Temmuz mesajı geldi.
kırk yıllık plan ve hazırlık sadece birkaç saat içinde boşa gitti. Millete silah doğrulttukları, kan döktükleri her yerde Rabbimiz hainlerin hesaplarını başlarına geçirdi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Şehit Mustafa Cambaz fotoğraf yarışması ödül töreninde konuştu.
O meş'um gece yaşadıkları derin hayal kırıklığının acısını yıllardır unutamayanlar istemese de biz on beş Temmuz ruhuna sahip çıkacağız.
Erdoğan'ın gündeminde Gazze'de vardı. Bir kez daha İslam dünyasına sitem etti.
Gazze'de sadece uluslararası kuruluşlar değil, maalesef İslam aleminin kurumları da başarılı bir sınav verememiştir.